Termodinamiğin ikinci yasası evrenin entropisinin sürekli artmakta olduğunu söyler. Bunu evrenin entropisindeki değişim herhangi bir şeyle karşılaştığında her zaman sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür olarak not edelim. Bundan önceki videolarda bunun birçok sonucu olduğunu da görmüştük. Entropiyi nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Örneğin sabit bir sayı çarpı sistemin gelebileceği durumların sayısının doğal logaritması olarak tanımlayabilirsiniz. Ya da entropideki değişimi sisteme verilen ısı bölü sistemin ısısının verildiği andaki sıcaklık olarak da tanımlayabilirsiniz. Tanımımız ne olursa olsun termodinamiğin ikinci yasasına göre sıcak bir cismin yanına soğuk bir cisim geldiğinde bunun T bir, bunun da T iki olduğunu düşünelim. Isı sıcak cisimden soğuk cisme doğru akar. Evet, bir önceki videoda bunun matematiksel ispatını da yapmıştık. Isı bu yönde akacak. Şimdi de bu videonun konusuna gelelim. Yani Maxwell'in cinine. Neden diyecek olursanız Maxwell'in cini bu prensibe karşı gelen bir düşünce deneyidir de ondan. Evet, doğru duydunuz. Maxwell'in cini termodinamiğin ikinci yasasına karşı gelir. İsminin de son derece ilgi çekici olduğunu da söyleyebiliriz, öyle değil mi? Maxwell'in cini. Bu arada buna cin diyenin Maxwell değil, Kelvin olduğunu söylemek istiyorum. Bu adamlar her şeyin içinden çıkıyor gibi görünüyorlar, öyle değil mi? İsimlerine hemen hemen her yerde rastlıyoruz. Maxwell'in cini. Bu Maxwell. Maxwell denklemindeki Maxwell'le aynı Maxwell. Az önce de söylediğim gibi neredeyse nereye baksak onları göreceğiz. Hatta Maxwell'in renkli bir görsel üreten ilk kişi olduğunu da biliyor muydunuz? bin sekiz yüzlü yılların ortalarından bahsediyorum. Çok ama çok başarılı biri olduğundan hiç şüphem yok ama bu cin nereden çıktı dersiniz? Size bir şeyin sıcaklığının bir başka şeyden yüksek olduğunu söylediğimde ne söylemiş olurum? Bu, buraya çarpan moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin, evet buradaki moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin, buradaki moleküllerin ortalama kinetik enerjisinden çok olduğu anlamına gelir. Ortalama kinetik enerji dediğime dikkatinizi çekmek istiyorum. Bundan daha önce de bahsetmiştik. Sıcaklık makro bir hal ya da durumdu. Mikro seviyede ise bu moleküllerin hepsinin hızları farklıdır. Birbirlerine çarpıyorlar ve momentumlarını aktarıyorlar. Örneğin bu molekül bu yönde çok hızlı olabilir. Bu çok yavaştır. Bu da bu yönde çok hızlı ve bu da belki de bu yönde yavaş bir şekilde ilerliyordur. Karmaşık şeylerden bahsediyorum. Eğer her şeyin mikro halinin ne olduğunu biliyorsak bir histogram çizerek de gösterebiliriz. Bu T bir olsun. Bunun Kelvin ölçeğine göre çizildiğini de düşünelim.
Ortalama sıcaklık burada olmasına rağmen burada bir sürü parçacık olabilir. Bu eksene de parçacık sayısını koyayım. Bir ölçek vermeyeceğim. Önemli olan işin mantığını anlamanız. Elimizde sıcaklığı T bir olan parçacıklar var ama bunun yanında sıcaklıkları mutlak sıfıra eşit olan parçacıklarımız da var. Sayılar çok fazla değil belki ama dağılımı bu şekilde çizelim. T bire geldiğimizde parçacık sayısı da artacak ve buradakiler de kinetik enerjisi T birden fazla olan parçacıklar. Ortalama kinetik enerjiden yüksek demeye çalışıyorum. Bu, bu parçacık olabilir. Ve belki bunun kinetik enerjisi de mutlak sıfıra yakındır, yani olduğu yerde duruyordur. Kısacası tüm bu parçacıkların dağılımları olduğunu söylemek istiyorum. Benzer şekilde T iki sisteminde de bu parçacıkların kinetik enerjileri daha düşük olabilir. Bununki belki çok yüksektir ama çoğunluğun kinetik enerjisinin bundan düşük olduğunu biliyoruz. T ikinin dağılımını çizmek istersek ortalama kinetik enerji T birden düşük olacak. Dağılımı da bu şekilde çizebilirim. Bir saniye. Eğrinin bu şekilde kıvrılması pek doğru değil. Evet, böyle daha iyi oldu. Ya da farklı bir şekilde çizeceğim. T bir kadar yüksek olmasını istiyorum. Evet, T ikinin dağılımını da bu şekilde çizelim. Şimdi T birde kinetik enerjileri T ikinin ortalama kinetik enerjisinden düşük olan moleküller var. Görüyorsunuz değil mi? Buradaki yavaş olanlardan bahsediyorum. Benzer şekilde T ikide kinetik enerjileri T birin ortalama kinetik enerjisinden yüksek olan moleküller de var. Bunlar da buradaki moleküller. T iki, tırnak işareti içinde söyleyeyim, daha soğuk bir sistem olmasına rağmen, yani ortalama kinetik enerjisi daha düşük olmasına rağmen mikro durumlarına baktığımızda çok hızlı ve çok yavaş hareket eden moleküller de var. Bu noktada Maxwell tam olarak cin kelimesini kullanmadı belki ama daha gizemli ve metafiziksel olayları çağrıştırdığı için ben kullanacağım. Tam burada cin olduğunu bir saniye, daha iyi bir çizim üzerinden anlatayım. Şimdi bu iki sistemin izole olduklarını, yani birbirlerinden ayrı olduklarını düşünelim. Burası T bir. Farklı kinetik enerjilere sahip molekülleri de çiziyorum. Burası da T iki. Gördüğünüz gibi sistemler birbirinden ayrı. Ancak buradaki köprü gibi kısımda birleşiyorlar. Bunların ortalama kinetik enerjileri daha düşük. Maxwell burada bir kapıdan sorumlu bir cin olduğunu düşünmüş. Kapıyı da böyle çizelim. Cin kapıyı kontrol ediyor. Anlaştık mı? T ikiden çok ama çok hızlı bir molekül geldiğinde, örneğin bunun kapıya doğru geldiğini düşünelim. Evet, bu molekülün çok büyük bir kinetik enerjisi olsun. Bu şekilde dosdoğru kapıya gelsin.
Cin de molekülü görüyor. Kapıyı açıyor ve molekülün T bire geçmesini sağlıyor. Evet, kapıyı açınca molekül yoluna devam edip T bire geçecek. Cin de kapıyı kapatacak. Bu arada cinin hızlı moleküllerin T ikiden T bire geçmesini istediğini de eklemek istiyorum. Benzer şekilde T birden de kapıya doğru gelen yavaş bir molekül gördüğünde de kapıyı açacak ve bu molekülün T ikiye geçmesine izin verecek. Yavaş molekül de böylelikle T ikiye geçmiş olacak. Peki, şimdi soruyorum. Cin bunu yapmaya devam ederse ne olur? Bir süre sonra yavaş moleküllerle hızlı moleküller birbirlerinden ayrılmış olurlar, öyle değil mi? Hemen çiziyorum. Bunun sınır olduğunu düşünün. Kapı da burada. Cin bunu yapmaya devam ettiğinde buradakilerin bir kısmı başından beri T birde olan hızlı parçacıklar olacaklar. Evet, kapının bu tarafında başından beri T birde olan parçacıklar ya da moleküller de olacak. Bu ikisi aynı değil, yani bu farklı bir çizim ama kafanız karışmasın. Eğer yeteri kadar beklerseniz T ikideki tüm hızlı parçacıklar bu kapıya yaklaşırlar ve cin kapıyı açtığında onlar da T bire geçmiş olurlar, öyle değil mi? Başlangıçta T ikide olan moleküllerden de çiziyorum. Buradakilerin hepsi hızlı moleküller. Yavaş olanlarsa kapının diğer tarafında kalacaklar. Bunlar yavaş olanlar. Başlangıçta T birde olanlar da buraya geçenler olacak. Bu arada artık T bir demesem daha iyi olur. T birdeki moleküller diyelim. Evet. Şimdi ne oldu? Bu sıcak, bu soğuk cisimde, öyle değil mi? Termodinamiğin ikinci yasası bize ısının buradan buraya akacağını söyler. Sıcaklıkları bir noktada eşitlenir, öyle değil mi? Demek istediğim sıcak cisim soğur, soğuk cisim de ısınır ve sıcaklıkları ortalama bir sıcaklığa gelir. Peki ya cin ne yaptı? Sıcak cismi daha da sıcak, soğuk cismi de daha soğuk. Buradaki ortalama kinetik enerji artık çok daha yüksek. Yüksek enerji molekülleri bu dağılıma geçirdi. Böylelikle yani eğer buradaki moleküller buraya gelirlerse dağılım bu şekilde gelişir. T birden soğuk olanları aldığı için bu moleküller artık burada değiller, T ikiye geçtiler. Bu durumda T ikinin yeni dağılımını da bu şekilde çizebiliriz. Bunları T ikiden alalım. Şunu da sileyim. Bu T birin eski dağılımı. Evet, T ikinin yeni dağılımı da buna benzeyen bir dağılım olur. Yeni ortalama yani T iki de buralarda bir yerlerde olabilir. Yeni T ikiyi buraya, T biri de biraz daha sağda bir yere işaretleyeyim. Ne de olsa ortalama biraz daha yüksek olacak, öyle değil mi? Gördüğünüz gibi cin termodinamiğin ikinci yasasına karşı geldi. Şunun etrafını çizeyim. Her şey birbirine karışmaya başladı. Bu örnek sıcağın daha sıcak, soğuğun da daha soğuk olduğunu gösteriyordu. Maxwell'in düşünce deneyiyle termodinamiğin ikinci yasasına karşı geldik. Bu uzun zamandır süregelen bir muamma.
Günümüzde bile insanlar burada doğru olmayan bir şeyler var diye düşünüyor olabilirler. Burada doğru olmayan şeyi matematiksel olarak ispatlamayacağım ama şöyle açıklamak istiyorum. Burada bir cin varsa ve kapıyı da uygun gördüğü zaman açıyorsa, yani hızlı moleküllerin bu tarafa, yavaş olanların da diğer tarafa geçmelerini sağlıyorsa, bu cinin bunu yapabilmek için tüm moleküllerin nerede olduklarını bilmesi gerekir. Moleküllerden bahsediyoruz. Bunlar buraya çizdiğim gibi toplar değiller. Mikromoleküller, hatta atomlardan bahsediyorum. Cinin ışık ya da ne bileyim elektron mikroskobu kullanarak bunların hesabını tutması gerekir. Elinde belki de çok hızlı bir mikroçip vardır ama bu iş süper bir bilgisayar için bile çok ama çok zordur. Bilgisayarın bir süre çalışmasına izin verin ve çipinden gelecek sıcaklığa bir bakın. Ne yaparsa yapsın cinin bu molekülleri takip etmek için kullanacağı şey de ısı yaratacak demek istiyorum. Bunu yapmak için çok çalışması ve her şeyi ölçmesi gerekecek. İnanılmaz büyük bir operasyondan bahsediyoruz. Dediğim gibi matematiksel olarak ispatlanması kolay değil. Eğer böyle bir cin olmasını istiyorsak az önce de söylediğim gibi bu günümüz koşullarında çok hızlı bir bilgisayar olacaktır. Bu arada bunu gerçekleştirmeye çalışanlar olduğunu da eklemek istiyorum. Söz konusu olan bilgisayar, yani bu sistem daha da fazla entropi üretecektir. Kısacası soğuk tarafı daha soğuk, sıcak tarafı da daha sıcak yapmak için kaybedilen entropiden daha büyük bir entropi üretilecek. Bu düşünce deneyi sayesinde mikro ve makro durumlar hakkında biraz daha bilgi sahibi olabiliyoruz. Moleküler seviyede neler olduğu, soğuk cisimleri daha soğuk, sıcak cisimleri de daha sıcak hale getirmek gibi şeyler. Sistemin entropisini düşündüğümüzde cinin entropisini de hesaba katmamız gerekir. Ve cinin kendisini de düşünürsek kapıyı her açtığında daha fazla entropi üretilir. Bu arada kapıyı açmak için enerji harcanması da gerekebilir. Evet, cin buradaki yavaş moleküllerden biri diğer tarafa geçerken kaybedilenden daha fazla entropi üretir. Her neyse, umarım bu düşünce deneyi sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.